Yok yok yani benim aklım almıyor gerçekten. Hakikaten bu kadar zorluk çıkartmaya aklım almıyor benim. Ya sizden önce üç kişiyle daha konuştum. Aynı şeyleri söylüyorsunuz. Ya biraz daha uzatırsanız C E O'nuzla konuşacağım. E ne yapayım ben hanımefendi şimdi? Ne yapayım şimdi? Savcılığa gidip bunun için suç duyurusunda mı bulunayım? Hı? Eski karıma ne ediyor belirsiz bir mesaj geldi. Eski karılarım da bu yüzden birbirine girdi diye mahkemeleri mi işgal edeyim ben? Ne yapayım? Nur, ne yaptı şimdi ya?
Karşı taraftaki zavallı operatörün çoktan yapması gerekeni yaptım.
Bak, ben burada tek bir zavallı görüyorum. O da maalesef benim.
Ya İclal'in oyununa geldiğimizi anlamak için savcılıktan karar beklediğine hala inanamıyorum ya.
Ya ben ne olduğunu anlamaya çalışıyorum aşkım. Nasıl olduğunu öğrenmeye çalışıyorum.
Ben de yani sabahtan beri ne olduğunu anlatıyorum ama sana aşkım. O kadın...
Ya ikinizin de birbirinizden o kadın diye bahsetmesi.
Kim bilir ben yokken ortalıkta nasıl bahsediyordur benden.
Ya ikiniz de birbirinize aynı şeyleri söylüyorsunuz. Ve ben ikinizin de birbirinize aynı şekilde, aynı hakaretle sayıp sövmenizi sabah akşam dinliyorum.
Eğer İclal'in, bak o kadın demiyorum, yaptığı haltı yüzüne vurup tepki gösterirsen ben de sabah akşam yatıp kalkıp ona sövmek zorunda kalmam Yiğit.
Ya ben, ben gerçekten çok yorgunum ve sen beni anlamıyorsun. İnan gerçekten çok yorgunum Nur.
Yiğit, bak sen anlamıyorsun. Bizi yoran İclal, onun oyunları, onun tuzakları. Biliyorsun bunu.
Ya biliyorum, ben İclal'in oyunlarını ezberledim artık. Ne yapabileceğini çok iyi biliyorum. Ya ama bu kez...
Ama bu kez başka ha?
Bak ne olur bırakma ellerimi. Lütfen yapma.
İclal'in yaptığından emin değilsen bu ne anlama geliyor biliyor musun sen?
Ya bak Nur, ben bundan bahsetmiyorum sana. Beni yanlış anlama lütfen. Yani benim aklımdan böyle bir şey geçmedi. Geçmiyor da geçemez.
Sen ne dersen de. İclal'in oyunu değil diyorsan demek ki benim oyunummuş.
Yapma. Bak yapma lütfen.
Tamam. Tamam ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Sen de otur, bir düşün bakalım. Eğer bu İclal'in oyunu değilse bunun ucu kime dokunuyor? Bir otur sakin sakin düşün bakalım.
Nur! Ya Nur, beni yanlış anlıyorsun.
Tamam. Tamam nefes al. Nefes al tamam. Tamam nefes al.